Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle yine bir duyuru videosuyla beraberiz arkadaşlar. Arkadaşlar katılım çok az olduğu için çarı vermeyebilirim. Ya büyük ihtimal veririm de. Yani arkadaşlarınız varsa onlara da önerin yani katılmasını falan. Veya bildiğiniz Facebook sayfalarında falan paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Facebook linkimi de yorumlara koydum. Diğer duyuru videosunda arkadaşlar bakabilirsiniz yani. Oradan Facebook linkime girip beni arkadaş olarak ekleyip mesaj atıp sorular sorabilirsiniz yani arkadaşlar. Veya hesabınızı kasabilirim 100K falan. Fark etmiyor. Çünkü bugün bir arkadaşımızın kastım. Yani kendisine de selamlar buradan. Videoyu izliyorsa. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani bayağı da bir taraftarı var. Seti de var. Ben o kadar emek verdim yani kasmaya. 5 saatte falan kimse bu kadar hesap kasamaz yani bence. Çok zor yani. Arkadaşım bir atma ya. Bir maç daha atalım hadi videoda arkadaşlar. O adam iyi oynuyor galiba. Alalım biz yeteneklerimizi. Hadi bakalım hayırlısı. Umarım kasmaz. Derken 1-0 yapıyoruz bile. Saçma sapan golleri yiyorum ya. Hop kastı. Evet. Dondurma yeteneğimizi kullanarak bir gol daha atıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Ve 3. golümüzü de attık, 3-1. Arkadaşlar rakip böyle kafasında sektiriyorsa direkt gidin ya. Yani direkt dalın açıkça söyleyeyim. Çünkü öbür türlü böyle gol atması garanti oluyor neredeyse yani. Hadi ya, büyük kale açacaktım da neyse dedim. Hop. Dondurdu eleman topu ya. Ama atıyoruz 4-2. Ve hala bir büyük kale özelliğimiz var. Arkadaşlar oyunda beni ekleyip maçlar yapabiliriz. Hatta izleyici maçları diye seriye de başlayabilirim.
Evet, 6-2. Arkadaşımıza da buradan selamlar yani, izliyorsa videoyu. 7-3 yapıyoruz. 8-3 oldu ve daha 10 saniye var yani, bir gol daha atalım. Ve arkadaşlar oyuna gelen yeniliği biliyorsunuzdur. Oyunu sürekli takip ediyorsanız yani, olsun yine de ben söyleyeyim. Arkadaşlar Süper Yıldız yani tüm liglerde oluyordu bu da. Fazla gol attığınıza göre fazladan para geliyor yani. O yüzden maçlardan falan çıkmayın. Yapın yani bayağı maç. Fazladan para 5000 falan gelebiliyor. Ben mesela efsanede falan çok yapıyorum. Sesim de gitti ya. Neyse bakalım. Arkadaşlar beni gerçek hesabımdan ekleyebilirsiniz hatta. Şuradan yazayım gerçek hesabımı. Buradan ekleyebilirsiniz arkadaşlar. De bu hesabım. Bu yani benim değil. Hollanda serverında açmıştım galiba bunu. Neyse dediğim gibi arkadaşlar katılım mesela böyle 20 kişi falan olursa çekilişi büyük ihtimal yapacağım. Veya 15 kişi falan olursa çekiliş videosunu kanala atarım büyük ihtimal veya ya hem kanala atarım hem Facebook sayfamda yayınlarım arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Hepinizi seviyorum.